Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Mutluyuz, umutluyuz. İnşallah gençlerimizle, gençliğimizle iyi yerlere gideceğiz. Ülkemiz karanlıklardan, şu açmaza girdiğimiz şu durumlardan daha güzel günler görecektir diye düşünüyorum. Bunu yeni nesil Z kuşağı çok iyi bir şekilde yapacaktır diye ümit ediyorum. Ve kendi adıma da, milletim adına da bu ülkenin her bir ferdi için gerçekten de umut doluyum. Bugün aynı zamanda CHP'nin İzmir mitingi var Alsancak'ta. Oluk oluk insanlar şu an miting yerlerine, miting alanına gitmeye çalışıyorlar. Bunu görüyorum, farkındayım. Hem televizyondan izliyorum hem videolara bakıyorum. Hem de genel teamül böyle çok coşkulu bir miting yapacaklarına inanıyorum. Ama birkaç CHP'ye birkaç eleştirim olacak. Birincisi, CHP büyük hatalar yaptı zamanında ve hala yapmaya da devam edecek gibi duruyor. Seçsiz sistemi düzelmeden önümüze sandığı getir, sandığı getir demenin hiçbir faydası yok. Önce seçsiz sisteminin düzelmesi gerekiyor. Seçsiz sisteminin gerçekten bir seçim sistemi olması gerekiyor. Onun şifreleri vesairelerin kimin elinde, ne oluyor, oylar nerelere aktarılıyor? Bu kesinlikle tespit edilemiyor, edilmedi de. Bunun üzerine gidilmedi de. Ondan sonra geçmişte CHP mühürsüz oylar geçerli denildiğinde YSK açıklama yaptığında sen nasıl mühürsüz oyları geçerli sayarsın deyip bir tepki koymadı. Küçük tepkiler verdiler. Bunun için sineyi millete dönebilirler de dönmediler. Yani millet iradesine, şu an millet iradesine sahip çıkıyor mitingleri yapıyorlar ya. Geçmişte onlar milletin iradesine gerçekten de sahip çıkmadılar. Ve hiçbir zaman bu seçim sistemi konusu onların gündeminde değil. Bu konuyu hiç kimse gündeme getirmiyor. Getiren bir tek kişi var. O da Öztürk Yılmaz. Sanıyorum Öztürk Yılmaz'dan başka da gündeme getiren kişi yok. Ve olmayacak da. Niye? Çünkü gerçekten de CHP'nin bu zamana kadar yaptığı her şey hatalarla dolu. Ondan sonra işte iktidar seçim kararı aldığında koşa koşa sandığa giden kendileri, mühürsüz oylar geçerli sayıldığında bunu kabul eden kendileri. Ondan sonra seçsiz sistemini hala daha eleştirmiyorlar ve bunun üzerine gitmiyorlar. Bu durumu düzeltmeye çalışmıyorlar ve yine bu konuda ben CHP'yi gerçekten de yetersizlik olarak görüyorum. Daha fazla ağır kelimeler kullanmak istemiyorum.
Milletin öfkesi şu an çok büyük. Kızgınlığı çok büyük. Eleştirileri, herkesin eleştirisi çok büyük. Ama CHP bu eleştirileri, bu öfkeyi kontrol edebilecek bir mekanizmaya sahip mi değil mi? İşte görüyoruz, gençler tutuklanıyor. Ondan sonra içeri alınıyorlar. İşte 2-3 gün evvelsi oldu. Bu Nurettin Yıldız denilen adam üniversiteye geliyor. Üniversitede öğrenciler tutuyorlar, çocuk yaşta evlenebilir diyen adamı nasıl şey yapıyorsunuz, üniversiteye sokuyorsunuz diye eylem yapıyorlar. O çocukların çoğunu gözaltına alıyorlar. Birkaç tanesi de tutuklandı. 4 tanesi tutuklanmış diye biliyordum ben. Biliyorum. Şu an durum nedir, ne değildir bilmiyorum. Yani CHP miting yapmaktan daha fazlasını yapmak zorunda. Bu çocuklara sahip çıkmak zorunda, gençlere sahip çıkmak zorunda. Ondan sonra gerekirse sineyi millete dönmek zorunda. Dönecekti. En baştan yapacaktı bunu. Muharrem İnce'nin adaylığından bu yana çok şey kaçırdı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından beri çok şey kaçırdı. Hala daha büyük hatalar yapmaya devam ediyor. Diyor ki işte sandığı önümüze koy Erdoğan diyorlar. Sandık önünüze konulunca ne olacak? Ne olacak yani? Sandığa siz oylara sahip çıkamıyorsunuz. Sandıklarınıza sahip çıkamıyorsunuz. Gerçekten de arkadaşlar yani bu basiretsiz, üzgünüm CHP'lilerin şeylerine, tepkilerine de maruz kalacağım belki ama yani gerçekten de yani bu halkı bu kadar çok mağdur etmeye hakkınız yok. Bu muhalefeti, toplumsal muhalefeti yönetmeniz gerekiyor artık. Yönetmiyorsanız da, yönetemiyorsanız da insanlara ümit verip durmayın. İnsan, topluma artık ümit olmaktan vazgeçin. Bırakın her şey ne olacaksa olsun. Ve bence bu toplumu siyasi partilerden ziyade, geçen gün de yazdım ben bunu, ev hanımları yönetsin ya. Gerçekten de artık yani ev hanımlarının yönetmesi gerekiyor. O kadar asgari ücretle çalışan eşlerin hanımlarına verin bu ülkeyi. 6 ay içerisinde ferahlığa çıkartırlar. Gerçekten de yani ne borcumuz kalır ne harcımız kalır. Çünkü ev hanımları o kadar büyük bir yoklukla savaşıyorlar. O kadar büyük bir ekonomist oldular ki hani ekonomistiz diyorlar ya. Ev hanımlarından güç alabilen bir muhalefet oluşturulması gerekiyor bence.
Ondan sonra onlardan akıl alabilen, ya siz nasıl geçiniyorsunuz, çocuklarınıza nasıl beslenmelerine nasıl sağlıyorsunuz, kendi beslenmenizi nasıl sağlıyorsunuz diye ev hanımlarından akıl alınması gerekiyor. Ev hanımlarını küçümsüyor pek çok kesim ama şahane işler çıkarıyorlar. Özellikle dar gelirli ailelerin kadınları, ev hanımları çok şahane işler çıkartıyorlar. Bir hamur yoğuruyorlar, o hamurdan hem ekmek yapıyor, hem pasta börek yapıyor, hem poğaça yapıyor. Hem içine birkaç malzeme koyuyor, farklı şeyler üretebiliyor. Ya patlıcandan reçel yapıyor. Yaz geliyor karpuz yiyor, karpuzun kabuğunu atmıyor, reçel yapıyor. Portakaldan portakal kabuklarını atmıyor, reçel yapıyor bu kadınlar. Ya ben de mesela üzüm parçaları, üzüm taneleri kalsın, onları sirke yaparım. İşte nardır, ayvadır hepsinden kabuklarını atmam, sirke yaparım. Geçenlerde mesela örneğin markete gittim. Ağaçlar böyle önüme doğru böyle şey oluyor. Burası dut ağaçlarının olduğu bir bölge. Ağaçlardan yapraklarını topladım. Taze yerlerinden topladım. Dut yaprağından sarma sardım. Meğersem millet yapıyormuş zaten onu şeylerde, YouTube kanalında gördüm dut. Ben onu kendim keşfettim zannediyorum. Yapıyorlarmış meğerse. Yani gerçekten de dün gelinim denize gezmeye gittiler. Gelirken yollardan, biz Arap saçı deriz. Onların orada meletüre diye bir bitki var. Ot yabani olarak yetişiyor. Tamamen. Ondan toplamış, arabayı durdurmuş. Yani bakın kadınlarımız bizim her şeyden, her şeyi değerlendiriyor. Her şeyi yoktan var edebiliyor. Yani yoktan var ediyor derken şartları zorluyor demek istiyorum. Yoktan var etmenin ne demek olduğunu siz anladınız ne demek olduğunu. Yani lafın tamamı zaten geri zekalıya anlatılır. Hani bazen bu laiklik konusunda da o kadar şey anlattım, söyledim geçenki videomda. Hala bana yorum yazıyorlar, özelden mesaj atıyorlar. Bana yorum yazacağınıza, bana mesaj atacağınıza, özelden yazacağınıza videonun altına yazın yorumları. Videonun altına yazın yorumları, iletişim, etkileşim olsun. Ben de size cevap vereyim. Siz bana, ben size. Bir orada kozlarımızı paylaşalım. Siz bana niye özelden mesaj atıyorsunuz ki? Bir şey bana yapma denildiği zaman ben o şeyi yaparım arkadaşlar. Yeter ki kafaya koyayım. Bana yapma desinler. Yani o durumdan gerçekten de şey yapıyorum yani, nefret ediyorum. Cendere altına alınmaktan, ondan sonra hükmedilmeye çalışılmaktan, ondan sonra Ya bu eşimle evlenirken, ikinci evliliğimi yaparken ben herkes, herkes karşı çıktı. Karşı çıksın. Herkes bir şeyler söyledi. Onu yoluna koyasıya kadar yıllarım geçti. Ben bir şey yapma deniliyorsa onu yaparım. Yani bana bir şey yapma demeyin. <clears throat> İşte bana laiklikle ilgili eleştiri, şeriatla ilgili eleştiri yapma. Kardeşim, şeriat dediğin şey senin hangi mezhebin şeriatı? Hangi tarikatın, hangi cemaatin şeriatı? Şeriat dediğin bir tane değil ki. Her birinin ayrı fikirleri, ayrı görüşleri var. Her birinin ayrı şey. Şimdi siz hani Nurettin Yıldız olaylarında da söylenmiş. İşte yaşasın şeriat yazmışlar. Duvarlara falan bağırmışlar, eylem yapmışlar. Yaşasın şeriat diyenler laik bir ülkede bunu söylüyor, gözaltına alınmıyor. Ondan sonra Türkiye laiktir, laik kalacak diye Nurettin Yıldız'ı eleştiren çocuklar gözaltına alınıyor. Bu nasıl iştir ya? Gerçekten laik, bu ülke laik diyoruz. Biz dinlisi, dinsizi diye ayırt etmiyoruz. Dindarı da dininin gereklerini söyleyecek. Dinsizi de söyleyecek ama bu insanlık dışı muameleye maruz kalmanın nedeni ne? Nedeni ne yani? Şimdi Nurettin Yıldız küçücük çocukla evlenilir dediği zaman bu gençler bunu eleştirmesinler mi? Sen ne diyorsun? Küçücük çocukla evlenilirmiş, pedofili misiniz siz? Sapık mısınız demesinler mi? Diyebilirler. Sen bunu söyleme hakkına sahipsen karşıdaki de seni eleştirme hakkına sahip. Yani bunu söylüyoruz. Laiklik demek bu demek işte. Konuşabilirsin, konuşmanda bir sıkıntı yok. Ama karşı tarafta konuşacak. Onu da o zaman derdest etmeyeceksin. Laikliğin bu demek olduğunu anlatıyoruz. Sen bu ülkede şeriat isteriz diye şimdi bağırıyorsun. Hadi bakalım şeriat gelsin. Laiklik isteriz diye bağırabilecek misin? Demokrasi isteriz diye bağırabilecek misin? Adamın kafasını kopartırlar bir gecede. Yani kimin şeriatı hem de hangi cemaatin, hangi tarikatın cemaatin şeriatından bahsediyorsunuz siz? Yani Vahhabiliğin şeriatı mı? Arap şeriatı mı? Ondan sonra Sünniliğin şeriatı mı? Şiiliğin şeriatı mı? Aleviliğin şeriatı mı? Hangisinin şeriatı? Bir de bu şeriatlar bir sürü kavim kavim, topluluk topluluk olmuşlar. Her bir cemaat, her bir tarikat kendi şeriatını ilan ediyor. Nerenin şeriatı? Hangisinin şeriatı? Biri diğerini kıtır kıtır keser. Diğeri kesmesin, birbirinin canını yakmasın diye laiklik var zaten. Birbirini olduğu gibi kabul etsin diye laiklik var zaten. Siz ne yapıyorsunuz? Biz bunlardan bahsediyoruz. Biz din düşmanlığı yapmıyoruz. Konuşabilelim, derdimizi anlatabilelim. Herkes geldi. Herkes rolünü oynadı Cumhuriyet tarihi boyunca.
Öyle değil mi? Bütün tarikatlar geldi. Çıkmadık tarikat kalmadı. Ne şeriatçısı kaldı, ne zikircisi kaldı, ne fikircisi kaldı, ne bir sürü bir sürü yani. Ne defle zikir yapanı kaldı çıkmadık. Ne ağızlarına, burunlarına, karınlarına şiş saplayanlar kaldı. Onlar çıktı. Her çeşit tarikatı gördük biz. Gördük. Bunlar ne oluyor yani? Hani laiklik var ki bu insanlar koruma altında. Peki siz istediğiniz zaman şeriat isteyenler, sizin düşüncenizde de olmayan diğer Müslümanlar ne yapacaksınız? Onları da kıtır kıtır kesecek misiniz? Ne yapacaksınız yani? Bunlar bizim gibi değil diyecekler. Bu bizim gibi düşünmüyor. Vay bu dinden çıkmış diyecekler. Öldürecekler. Öldürmediler mi? Öldürdüler. Geçmişte öldürmediler mi? Yani İslam tarihini bir okuyun bakalım yani. Mezhepler tarihini okuyun. Kaç tane imamın kafasını uçurmuşlar? Kaç tane? Kaç tanesini hükümete karşı geliyorsun, yani devlete karşı geliyorsun diyerekten zindanlara atmışlar. Yani siz şeriat istiyorsunuz da bir düşünün bakalım neyin şeriatını istiyorsunuz? İşte laiklik sizi de korumak için var. O yüzden laikliğe sahip çıkacaksınız. Diyeceksiniz ki bak bizim gibi bizim cemaatimizden olmayan insanlar eğer onların şeriatı gelirse bizi öldürürler diyeceksiniz. Arkadaşlar yani bu demektir. Siz geliyorsunuz, istediğiniz gibi bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Emin olun bu Nurettin Yıldız eylemlerinde bağırıp çağıran o gençler var ya, bazıları şeriattan yana propaganda yapanlar. Başka gruplar onları kafir ilan ediyor. Eğer şeriat gelse, onların şeriatı gelse önce o gençleri alırlar. Sen niye böyle bağıra çağıra şeriat istiyoruz dedin? Şeriatta gizlilik esastır ya da şeriatta takiye esastır diyecekler. Hadi gel bakalım sen buraya bizim kucağımıza. Hadi biz size bir cezalandıralım diyeceklerdir. Ve onları tekfir edeceklerdir. Onları öldüreceklerdir. Yani siz neyin şeriatından bahsediyorsunuz da ya neyinize yetmiyor? Laiklik neyinize yetmiyor da şeriat isteriz diye. İşte o diyor ki o onların bahsettiği gerçek değil. Gerçek din değil. Hanginizin bahsettiği gerçek din o zaman? Hepsi diğerini gerçek dindar olmamakla suçluyor. Yüzlerce ya yüzlerce tarikat var. Hepsi diğerini gerçek olmayanla hakikati bulmamakla suçluyor diğerini. Ya Selefiler bile arkadaşlar, mesela en marjinal grup Selefilerdir. Onlar bile bir sürü aralarında gruplara ayrılmışlar.
Kimisi şeyi kullanmıyor bazıları. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını kullanmıyor. Bu kadar ileri gidenler var. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını kullanmak küfürdür diyorlar. Kimisi işte Kurban Bayramı'nda şimdi et keseceksiniz ya siz Müslümanlar, Müslüman şeriat isteriz diyenleri söylüyorum. Senin kestiğin eti seni müşrik olarak kabul ettiği için yemeyecek bir sürü insan var. Bir sürü Müslüman var. Yemeyen bir sürü Müslüman var. Niye? Çünkü seni müşrik olarak kabul ediyor. Kendini Müslüman olarak kabul ediyor ve senin kestiğin eti yemenin caiz olmadığını söylüyor. Sizin bundan haberiniz var mı? Yok. Peki o adamın şeriatı gelse ne olacak? Sen ne olacaksın? Bunu düşünüyor musunuz hiç? Düşünmüyorsunuz. O yüzden 19 Mayıs çok önemli bir gün. 19 Mayıs'ı da size yedirtmeyiz. 23 Nisan'da size yedirtmeyiz. Laikliği de size yedirtmeyiz. Cumhuriyeti de size yedirtmeyiz. Çünkü siz bu sayede şeriat isteriz deme hakkına ve lüksüne sahipsiniz. Keşke olmasaydı. Vallahi bak öyle diyorum yani. Laiklik gelmeseydi ya daha sert bir rejim gelseydi bunlar böyle ağızlarını açamazlardı. Hiçbir şeyde konuşamazlardı. Ama laiklik Türkiye Anayasası'nın değişmez maddelerinden. Değişmez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Eğer değişirse emin olun ki önce siz gidersiniz. Siz gidersiniz okkanın altına. Yani bunu artık bir kabul edin. Bir aklınızı başınıza alın. Saçma sapan işlere de kalkışmayın. Biz bulunduğumuz durumdan memnunuz. Kimsenin dinine de karışmıyoruz. Biz başörtülüğe de sahip çıkıyoruz. Atatürkçüye de sahip çıkıyoruz. Laike de sahip çıkıyoruz. Kemaliste de sahip çıkıyoruz. Komüniste de sahip çıkıyoruz. Feministe de sahip çıkıyoruz. Herkesin söz söyleme hakkı var. Ha bir de şeylere git, Suriyelilere, mültecilere istememe hakkımız var diyenler tepki koymuşlar. Evet, mülteciyi ben ev sahibiyim, istememe hakkım var. Yani bir referandum yapsalar bugün kaç kişi istemiyor, istiyor, kaç kişi istemiyor ortaya çıkacak. Artık savaş vardı. Önceden savaştan dolayı gelmişlerdi ülkemize. Şimdi savaş bitti, gitsinler de. Yeter artık yani, bu kadar ev sahipliği yeter. Bize Ensar, Ensar, Ensar'ı örnek veriyorsunuz. Ensar olmak bitti artık, tamam. Orası Mekke fethedildi. Tamam. Yani sizin deyiminizle diyorum ben. Mekke fethedildi. Artık oradan gelenler memleketlerine geri dönsünler. Neden yani illa burada kalmaya çalışıyorlar?
Ve siz bunu kalsınlar diye itiraz etmiyorsunuz. Kalmaları, yani gitsinler artık memleketlerine. Bu kadar. Bizim başımıza bir şey gelse emin olun ne Avrupalı bize sahip çıkar, ne Araplar sahip çıkar, ne Suriyelisi sahip çıkar, ne İran'ı ne Irak'a sahip çıkar. Bizim başımıza hiç gelse hiç kimse bize sahip çıkmaz. Zaten Araplar bizden nefret ediyor. Ben çok kavga ettim Arabistan'da. Bana diyorlardı işte Atatürk laikliği götürmüş, işte siz demokratsınız, ondan sonra kafirsiniz siz, gidin buradan falan yapıyorlar. Ben de sizden de Ebu Cehil çıkmış dedim onlara. Siz de peygamberi bu kutsal topraklarda durdurmamışsınız, kaçmış gitmiş adam Medine'ye dedim. Böyle arkadaşlar, yakında bir video daha çekeceğim. Mekke, Medine, Mekke denilen topraklar, kutsal topraklar aslında Ürdün'ün Petra şehri miydi? Bununla ilgili ciddi açıklamalar var, araştırmalar var. Hac konusu gündemde olduğundan dolayı, kurban yaklaştığından dolayı bu konuyu gündeme getireceğim bir dahaki videomda. Hepiniz esen kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun, kendinize emanet olun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.